Selamlar. Ya bu oyun bu kadar dandik, o kadar boktan yani. Harbiden boktan bir oyun ama milyonlarca izlenmiş. Yani ben de oynayayım dedim. Ne var bu oyunda? Bu kadar merak edilen, milletin izlediği bu oyunda ne var? Bakacağız. Şimdi oo, köpek geliyor. Oğlum bu ne lan? Hızlı da koşuyor. Şimdi niye bu kadar çok izlendiğini anlamış değilim. Yakala bakayım ne diyeceksin? Bu ne lan? Aa oğlum yine geliyor. Hayret bir şey. Hiçbir şey de yok aslında yani. Şu muzları toplayacakmışız. Yani bölüm bölüm geçecekmişiz. Şimdi muzları toplamaya başlayalım. Lan lan lan. Takılıyor ama. Ne demeksin? Saçma bir şeyler diyor da. 8 tane muz toplayacakmışız. 8 tane muz toplayınca yakalayamadım. Aa şurada da var. Şeyin üstünde de. Allah! Allah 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 Allah. Lan takıldım. Arkana bakma, bir yere takılıyor. Oyun çok garip bir oyun yani. Kaç kaldı? 3 tane kalmış. Hayır, yabancı kanallarda bir bakarsanız yani yazın. Oyun adı Sussy bir şey yani de tam bilmiyorum. Acayip izlenmiş ya. Neyini seviyorlar ben anlamadım. Oo yakında ağlıyor herhalde. Beni dövdü abi. Onun oy. Eli kafamın üstünden geçti. Bir dakika dur şimdi, bir dakika. Oğlum buradan geçersem, kısaltırsam. Şimdi ben şunu nasıl alacağım onu merak ediyorum. Lan lan lan. Lan aldım. Aldım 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 aldım. Bir tane kaldı. O şeyin arasında kaldı. Tırstım ha. İyi, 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 iyi. Yaklaştı. Sesi en azından sesi yaklaşınca duyabiliyoruz. Sussy gel oğlum. Gel oğlum. Sussy Sussy. Gel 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 gel. Oğlum bu kestirmeden gidiyor çakal. <laughs> Aldım. Bir tane kala ölmeyeyim ya. Bir tane kala ölmeyeyim ya. Lütfen. Lütfen. Dur şuradan. Şuradan açayım farkı. Aa, en sol kroşeden. O çok ortada abi ya. Her yerde yanaşıyor.
Şöyle, şöyle. Aldım. Şurada kapı olması lazım. Lan. Hah, geçtim. Bu ne lan? Bunun jumpscare'ı nasılmış ben? Oğlum bu kolay lan. Saçma bir şekilde komik yani. Eylül, dayak yiyeceksin, dayak geliyorum. Çabuk yat. Tabii böyle şeyler de. Kız uyumamış benim de. Benim 3-4 yaşında kızım. Oy, oy, oy. Şimdi bir dakika, burada ne yapacağız? Guess long, guess long diyor. Burada da bir şey yazıyor. Burada, ha, burada da muz var. Ama bunun yakalaması zaten bir iki saati sulur. Allah'tan yavaş geliyor ama ben yine de heyecan yapıyorum ha. Kaç oldu? 3 oldu. Şurada gördüm. Lan lan lan. Kaç kaç kaç. Ha, şurada da var. 5. Kaldı 3 tane. 3 tane kaldı. Nerede? Hayır, bu oyunun nesi var abi? Çok değişik ya. Ha, şurada bir tane gördüm. 6 oluyor. 2 tane kalıyor ondan sonra. Oo, sıranın üstünde var bir tane. Onu almak lazım. Yanlış görmedim ama aynen sıranın üstünde bir tane var. Gel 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 buraya. Buraya gelmesi lazım biraz. Çünkü çok ortada muz. Onu almak için biraz uğraşacağız. Çok dinleyince kezban kezban diyor gibi duyuyorum ben sanki. Yoksa ben mi yanlış duyuyorum? Son bir tane kaldı. Ha, o da şurada. Onu nasıl alacağız? Aa, şuradan parkur yapacağız. Bak adamlar oraya şey koymuş, kutu. Yani ben de parkur oyunlarında çok kötüyüm abi. Çok kötüyüm. Aşırı kötüyüm ama bakalım becerebileceğim mi gelesiye. Kes lan, kes lan, kes lan, kes lan, kes lan. Geliyor. Geliyor. Bir tur dönem, bir tur dönem, bir tur dönem. Tıkıldım. Kes lan, kes lan, kes lan. Ya ben biliyorsunuz çok becerikli değilim abi. Yapamıyorum yani. Daha çok böyle simülatör oyunlarını, daha çok strateji oyunlarını seviyorum. Ama böyle beceri işleyenleri abi sıfır beceri ya, sıfır ya. Bakalım bir daha deneyelim. Zıplayarak, bu sefer koşarak atlamayı deneyeceğim.
Hadi. Aldım. Bir dahaki bölüme geçiyoruz. You bir şey Sassy and Mamkus ölmüş. Bir şey olmuş. Veya öyle bir şey olmuş. Kaybetmiş. İki bölümü geçtik. Bakalım yeni bölüm bekliyoruz. Gelsin görelim. Alo. Ha bitmiş. Aynen oyun bu kadarmış. Artık adam dalga geçmek için mi yapmış? Neden yapmış? Hem kısa hem de hiçbir cacık yok yani. Sadece peşinden kovalıyor, yakalamaya çalışıyor. Çok kısa sürdü. Bari 3-5 bölüm yapsa olurdu. Herhalde kaç dakika sürdü bilmiyorum. Edit yapınca göreceğim de herhalde bir 5-6 dakika sürmüştür belki. Sürdüyse bile çok iyi. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet. Hoşçakalın. Bay bay. Gel lan gel. Hey.